Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda PSO yani Pro Soccer Online oynuyoruz. Evet. Böyle evet, adım Karga Reis. Niye böyle bir ad koydum bakmayın siz. Bu oyunu daha yeni aldım. Yani kötü oynuyorum. Ama neyse, gelin başlayalım. İlk önce karakteri değiştirelim yani My Player Customization. Tamam. Toplar bunlar. İlk önce body'ye bakalım. Bu neymiş? En açık. Açık olmaz çok. Bu biraz kötü. İyi gibi bu. Mario Balotelli. Bu iyi ya, bu kalsın. Şimdi dur, body, eye color, göz. Göz rengi ne olsun? Bu mu olsun, bu mu olsun? Mavi olsun ya. Body size. Bu ne? Hiçbir şey değişmedi. Bu çok büyük. Bu da çok ince. En iyisi bu. Tamam. Hair, saç. Bu kel. Bakayım. Ha, biraz kötüymüş bu. Bu da işte. İyi. İyi, tam bu iyi. Bu kalsın. Bu ne? Ha, bu koyulaştırma. Şöyle. Kırmızı bir şey yapalım. Facial hairstyle. Ha, şey, sakal. O da bu olsun. <laughs> Ana. Bembeyaz sakalım oldu. Hairstyle. Şunun rengini kopyalayalım. Az önce gördüm. Paste. Uf. Sonra clothing, giyim. Short style. Kısa kollu en iyisi, bunlar kötü. Short. Bu mu? Bu kalsın ya. Çorap. Bu fazla kısa. Bu da fazla uzun. En iyisi bu ya. Evet. Şimdi shoes, ayakkabılar. Buradan şunu seçeyim. Bu neymiş? High cut. Burada da yeni ayakkabılar var. Bakayım. Şu en iyisi bu, en iyisi bu. Aksesuarlar. Gloves, eldivenler. Olmasın. Waistbands. Ha, bileklikler. Olmasın. Bal. Ha, bal. Şu. Evet. Save. Tamam. Çıkalım bakalım. Karakteri böyle bir şey yaptım. Bence iyi oldu. Hadi geçelim oyuna. Custom Lobbies. Lobby Browser ya da ilk önce training'e mi girsem? Evet, bir training'e gireyim. Evet, hiç böyle bir şey tahmin etmemiştim.
Şunları şöyle bir kısayım ben. Voice chat ne ya? Sesli konuşma mı vardı bu oyunda? Neyse. Bu kıpırdama şeyi. Ne oluyor ya? Bu ne? Niye kıpırdamıyor? Ha. C. Kamerayı değiştirmek için C. Ha tamam. Ve kıpırdamak için V A S D. Shift'le de koşuluyor. Tamam. Kolay. Space bar jump. Ne? Left CTRL. Yani backward. Backward neydi ya? Backward ha. Ha, yeni öğreniyorum ben bunu. Oy, çok iyi. Tamam, bu ne? Ha. Tamam. Kıpırdama şeyinin sonuna geldik. Diğer şey bu vuruş galiba. RMB to dribble. Dribble çalım diyor, çalım. Yani sağ tık. Şöyle bir şey. Ha, çalım. Yeni top çıkarayım ben. Olmuyor ki bu ya. Şöyle tamam, çalımı boş verelim biz. Kicking yani vuruş. Ha tamam. İşte böyle. Oldu. Oldu. Niye olmuyor? Olmuyor bu. Oldu sayılır. Tamam. Keeper training. Kaleci. Hı. Left alt yani şu. Tamam. Bu yani. Tamam. MMM tamam. Yani MMB şu. Tamam. Sonra RMB. Tamam. Ana tutamadım. Ana nasıl yedim? Ben buraya atlayacağım ya. Aa zıplayamadım. Oha tuttum. İşte kolaydı. Tamam. Bitti. Çıkalım. Sunucuya girebiliriz artık. Yani custom lobbies, lobby browser. Allah. Siirt. Bunlar ne demek? Neyse girelim şu. Ne yazayım buraya ya? Ana şifreli. Bunlar şifreli değil o zaman. 3 ve 3 yazıyor. 4 kişi var. Yani gel gelin.
Katılınıyor. Tamam. Katıldım. Olmuyor işte. Çık. Yani. Lobi bulalım bir tane iyi. Çünkü kurursam kimse gelmez muhtemelen. Acemi pasta sayılır. 3 ve 3 acemi. Ha, bir kişi eksik. Katılalım. İnşallah kaleci eksik değildir ya. Bakayım. Evet işte kaleci eksik biliyordum. Neyse ben biraz sunucu arayayım. Keserim orayı. Evet bir tane sunucu buldum. Hadi başlıyorum. 2-1 yeniyoruz ha. İyi bari. Pas. Ana odam çok iyi. Topu nereye atacak? Fazla attı. Onu ben alayım. Helal bana. Hayır, hayır vuramadım. Kayamadım diyecektim. Adam kayınca. Kaleci inşallah iyidir çünkü gol yiyeceğiz gibi duruyor. Hani bunlar acemiydi? Acemi değil ki bunlar. Hah şöyle pas pas pas. Adamı bana at. Pas. Hayır. Geçirmem. Geçirmem. Gol, helal. Helal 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 helal. Bizim adam gol attı, iyi. Hayır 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 hayır. Pas. Ana onu nasıl attı öyle? İyi şut. İyi şut. Karşı takım başlatıyor. Kick off. Pas at, pas at, pas at, pas at, pas at. Helal. Hadi be. Hayır. Yes. Çok iyi gol. Yani kaleci tutacak sandım ama şak diye gol attı. Attım. Hayatımda ilk defa bu kadar zorlanıyorum bir maçta. Ana bu kim ya? Niye beyaz formalı? Ha bizimki şey mi oldu yoksa?
Evet, bizimki oyuncu oldu. Oy! Helal. Bizim adam çok iyi oynuyor. Aerum. Erren'e benziyor ismi. Oha. Ben de ya atarım ki. Kickoff'tan atarım. Yani inşallah. Aha. Hadi be, pas at. Helal. Pas atmadın ama gol attın. Şöyle paslı oyna lütfen yazıyorum. İnşallah pas atar bana da. Gol atamadın. Yani o adam atamadı. İyi şut. Bana pas at, bana pas at. Oo. Oh! Kalecimiz bile benle iyi. Benim kadar iyi. Al işte. Değilmiş bu arada. Hep Aerum'un atıyor. Ben de atmak istiyorum. Neyse, bir golüm var şu ana kadar. Uy. Pas. Şunu kapa. Oy. Of ya, Emre paslanmış. Hadi. İyi pas attım. Hayır hayır hayır, kaptılar topu, kaptılar topu, kaptılar topu, çekil. Oy. Orada helal be. İyi kaleci. Aa, Yusuf Murat, ben bunu tanıyorum. Ne? Ne oldu az önce? Neyse. Başlasın. Cidden. Aerom'la aramdaki fark. A kurucu Aerom'muş. Evet. Şimdi direkt pas atacağım Aerom'a. Üf, top kaptırdım. Kötü oldu. Devam.
Ah, iyi şut çektim ama yanlış kısma. Pas. Arda 24. At ileriye. At ileriye, bana at. Oyna bana. Gerçi sesimi bile duymuyor. At. At bana. Bana sal. Bana sal. Huu! Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır ya. Çok iyi şuttu. Keşke gol olsaydı. Gol olsa güzel olurdu. Bana chatten bir şeyler yazıyor. Kaleci. Panter var kalede, o ne ya? Onu yerse yani. Tut. Aerum. Aerum. Uuu. O nasıl? Çok iyiydi. Çok iyiydi. Attı şuraya, kaleci zıpladı ama olmadı. Aha. Admin'de top. Yani kurucu o şu an bu sunucunun. Ne? Ne? O. Oha. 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 O şut ne? Aerum çok iyi. Hayır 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 hayır. Oh, helal helal helal. Nereye atıyorum? Ben varım burada. Uf, kaleci aldı benim topu. İyi şut, iyi şut. Yani iyi pas. Oh! O gol olsa var ya.
Pas attım ben. Yani tutamaması onun suçu. Pas. Pas. Ah be, kaleci tutuyor ya. Benim bir şutumu nasıl kurtardı? Bizim kale beceriksiz. Ben şöyle geçeyim. Admin topuymuş madem. Uf, iyi pastı. Hayır. Yani pas mükemmel. 11-6 yeniyoruz. Pas. Geçirmedi. Top geçirmedi. Ne? Ne yapıyor bu kaleci? Tut şunu. Kaleci, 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 ne yapıyorsun oğlum ya? Hep pasımı koşuyorum. İnşallah staminam bitmez. Stamina bitmedi, tamam, sıkıntı yok. Tut onu. Beceriksiz, beceriksiz. Ah. Yetişemiyorum. Koşma hızı az. Pas at. Ya da şut çek. Kaleci. Karşı takımın kalesi keşke bizde olsa. Bizim kaleye bak, her şutu yiyor. Karşı kale mükemmel. Bizim kale single keeper mı açık? Yo değil. Ha, Fırat Sabotaj çok iyi kaleci. Kalecimiz ilerliyor. Kalecimiz, golü ben attım. Evet işte topu çaldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam. Nasıl da gol attım. Helal kaleciye. Yani bu seferlik, çünkü önceki sefer... Of. Dikme topu, pas at. Pas bana. Dikme pas.
Hadi. Of, keşke o topu yakalasaydım. Ne oluyor? Banladılar. Her türlü çok iyi bir maçtı. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir Pro Soccer Online videosunda görüşmek üzere.